otuz Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte muhalefet lideri Osman Bölükbaşı'yı seçen Kırşehir, ceza olarak il olmaktan çıkarılıp ilçe yapıldı. Bununla da yetinilmedi, eski ilçelerinden bazıları ile de Nevşehir kuruldu. on dört Haziran bin dokuz yüz elli dörtte C H P'ye oy veren Malatya cezalandırılarak bölündü ve Adıyaman ili kuruldu. yirmi Ağustos bin dokuz yüz elli beşte Karadeniz gezisine çıkan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Kasım Gülek, Sinop'ta tutuklanarak İstanbul'a getirildi ve bir gün nezarethanede kaldı. Ertesi yıl benzer bir geziye kalkışması ve Rize'de esnafın elini sıkması dolayısıyla altı ay hapis cezasına çarptırılacaktı. beş Eylül bin dokuz yüz elli beşte daha sonra Demokrat Parti'nin tertiplediği ortaya çıkacak olan altı yedi Eylül olaylarının fitili ateşlendi. İstanbul Ekspres gazetesinde Atatürk'ün Selanik'teki evinin bombalandığı haberi yayınlandı. altı Eylül bin dokuz yüz elli beşte İstanbul Ekspres gazetesinin yalan haberi sonrası halk sokaklara döküldü.